Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Ee, bugünkü konumuz onsu etkileyen faktörleri ele alacağız arkadaşlar. Ee, onsu hangi haberler etkiliyor, hangi haberler yukarıya aşağı inmesini sağlıyor, onu ele alacağım. Fakat öncesinde altınla alakalı temel bilgiler ver-, vermek istiyorum. Çünkü bu işin e, mantığını anlamadığınız sürece e, altını anlayamazsınız arkadaşlar. Yani bu faktörleri ele alamazsınız. O yüzden e, öncelikle size bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi altın arkadaşlar biliyorsunuz yüzyıllardan beri hem mücevher olarak kullanılıyor, hem rezerv para olarak, rezerv olarak kullanılıyor, hem e, sanayi sanayide de kullanılıyor. E, kolay işlenebilmesi, elektrik, ısı, sıvı gibi, e, ısı gibi elektrik ve ısıyı iyi ilettiği için e, fiziksel olarak ve kimyasal özellikleri nedeniyle de e, ta ilk çağlardan beri e, sanayide de üretime destek sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda da finansal piyasalarında e, değişmez bir parçası haline geldi. Şimdi e, altın ve e, doların ilişkisinden, yani altın ve paranın ilişkisinden bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi altın e, bin sekiz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz otuz arasında para sisteminin temelini oluşturmuştu arkadaşlar. E, daha önce bahsettiğim Bretton Woods sisteminde, yani bin dokuz yüz kırk dört ile bin dokuz yüz yetmiş üç arasında dolara e, konvertibilitesi tam olarak gerçekleştirdi. Yani anahtar rezerv aracı niteliği taşımıştı o sırada. E, daha sonra e, bin dokuz yüz yetmişlerin başından itibaren doların altına konvertibilitesine son verilmişti. Biliyorsunuz bu Bretton Woods anlaşması bitmişti. E, bu durum değişim aracı niteliğini yitirmesine, bireysel tasarruf aracı ve merkez bankaları rezervlerinin bir parçası olarak kullanılmasına sebep oldu arkadaşlar bu anlaşmada bittikten sonra. E, bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz yıllar arasında e, finansal piyasaların e, daha hızlı e, geliştiği dönemlerde altın e, önceki dönemlere göre cazibesini daha çok yitirdi. E, ancak iki binli yılların e, başında, özellikle iki bin iki bin sekiz dönemlerinde finansal piyasalarda görünen ya da dünyada görünen e, bu belirsizlik, çalkantılı haberler sebebiyle altın e, çok yüksek bir şekilde değer kazandı. Özellikle bu e, küresel krizin yaşandığı son dönemde altın fiyatları rekor seviyelere e, geldi arkadaşlar.
Şimdi onsu etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de A B D doları ve A B D hisse senetleri piyasası arkadaşlar. A B D doları yukarıya gittikçe ons aşağıya doğru geliyor. Tam tersi e, A B D piyasaları yukarıya çıktıkça dolarda o ons da e, aşağı yönlü eğilime sebep oluyor. Bunlar ikisi e, ters yönlü arkadaşlar. E, enflasyon ve e, petrol fiyatlarıyla pozitif yönlü e, ons. Şimdi bunun gibi piyasayı etkileyebilecek önemli e, maddeleri sıralayacağım arkadaşlar. E, Fed'in Fed'den bahsedelim. Fed'in faiz kararları arkadaşlar altın fiyatlarını e, önemli bir şekilde etkileyebiliyor. Fed faiz indirdiğinde altın fiyatları yukarıya doğru çıkıp ya da tam tersi Fed faiz arttırdığında altın fiyatları aşağıya doğru e, gelebiliyor arkadaşlar. Bir de dünyadaki e, hastalık, işte e, savaş, terör olayları gibi e, olaylar da e, altını son derece etkiliyor. Mesela şu anki bulunduğumuz ortamda koronavirüs yüzünden e, dünyada bir salgın var. Pandemi olduğu için insanlar e, bu tür e, zamanlarda altını güvenli liman olarak görüp altın almaya başlıyorlar ve e, altının fiyatı artmaya başlıyor arkadaşlar. E, onun dışında e, az önce de bahsettim ama dolar endeksinde e, düşüşler ya da çıkışlar, yani dolar endeksi düşerken altın e, çıkıyor ya da dolar endeksi yukarıdayken pozitifken altın e, düşüyor arkadaşlar. Onun dışında e, merkez bankaları da çok önemli. Yani merkez bankalarının e, para politikaları çok önemli. Mesela şu şu an birçok merkez bankası parasal olarak genişleme izliyor. Yani para bastıkça, e, piyasaya para dağıttıkça, teşvik paketi verdikçe e, altının yukarı doğru çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Onun dışında e, en önemli şeylerden bir tanesi mesela şu an e, koronavirüsü olmadan A B D ile e, Çin'in arasındaki kur savaşları. E, bu son zamanlarda Çin ile A B D arasında devam eden ticaret savaşları, e, bu sürtüşmeler altın fiyatlarının son dönemde oldukça pozitif yukarı doğru yön almasını sağladı. Onun dışında başka ne var? E, V I X endeksi var arkadaşlar. Evet, V I X endeksi var. Bu V I X endeksi dünya piyasalarında e, yaşanan risklerin boyutunu göz önüne seriyor. E, bu endeks arttığında altın fiyatının arttığı görülüyor. Yani e, endeks aşağıya doğru indiğinde e, fiyat da tam tersi e, düşüyor. Çünkü korku endeksi bu aynı zamanda da.
Onun dışında e, Amerika'dan gelecek olan ekonomik veriler, en önemlileri e, tarım dışı istihdam değiş-, değişimi, e, işsizlik oranı, gayri safi yurt içi hasıla, faiz kararları, onun dışında enflasyon verileri. Bunlar çok önemli veriler arkadaşlar. Bunlar da e, ön planda göz önünde tutarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi bu işin biraz da size mantık kısmından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yani şimdi bunları liste liste saydık ama şu an günümüzce yorumlamak lazım bir de bunları. Bu ne demek? Örneğin şu anki e, dünyayı kasıp kavuran bir e, koronavirüs belası var. Şimdi e, ülkelerin merkez bankaları bu virüsten kurtulmak için ekonomik pa-, ekonomik olarak e, paketler, teşvikler hazırlıyorlar. Örneğin F E D geçen e, trilyonlarca doları piyasaya sürdü. E, şimdi bu ne demek? Yani e, paranın, kağıdın, kağıt paranın, kağıdın çok fazla piyasada olup e, daha fazla değersizleştirmeye e, başlanıyor demek. E, dolar değersizleştirince ne değerleniyor arkadaşlar? Altın değerleniyor otomatik olarak. Çünkü insanlar e, yani mak şeye, devlet merkez bankalarının politikalarında e, genişleme olduğu sürece, ekonomik gelişme, gel-, e, genişlemeler olduğu sürece e, ons yukarı doğru gitmeye devam ediyor arkadaşlar. E, onun dışında e, piyasada bir belirsizlik, bir e, kötü bir gidişat söz konusu olduğu için altının yönü yukarıda arkadaşlar. Bu ne zamana kadar e, bu şekilde olacak? Yani ne zamana kadar bu şekilde altın e, çıkacak? Altın arkadaşlar ortamda herhangi bir düzelme olursa, örneğin koronavirüsün aşısı bulunursa, ölüm oranları ciddi bir şekilde düşüş gösterirse, işte, e, ülkedeki e, işsizlik oranları düşmeye başladıkça, enflasyon düşmeye başladıkça ya da e, bu şekilde ülkenin para birimi değerlenmeye başladıkça altında düşmeler olacaktır arkadaşlar. Bunu size e, günümüzden örnek olsun diye verdim. Yani bu şekilde mantığını kavramanız gerekiyor. Yani bir altın neden çıkar? Ee, ya da zaten bunları bildikten sonra şu an altının çıkıp çıkmayacağını da bileceksiniz arkadaşlar. Yani kafanızda düşünmeniz lazım. E, bu virüsün bir şu an bir çaresi var mı? E, yok. E, bu e, merkez bankaları para e, sınırsız bir şekilde piyasaya para vermeye devam ediyor. E, ne olacak bu altın? E, çıkacak yani.
Tabii geri çekilmeler olacak ama çok sınırlı kalacak. Devam ama bir gün sonra, iki gün sonra derlerse ki eğer koronavirüsünün e, aşısı bulundu, arkadaşlar piyasadan direkt çekeceksiniz, nakite döneceksiniz artık o günden sonra. Artık o saatten sonra altın yavaş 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 geri çekile geri çekile düşmeye başlayacaktır. Ta ki ne zaman böyle bir e, tekrar bir belirsizlik durumuna düştük, o zaman tekrar altın alabilirsiniz. Bu videomuzun e, burada sonuna geldik arkadaşlar. E, biraz amatör oluyor yaptığım e, videolar çünkü e, edit kısmından pek anlamıyorum açıkçası. E, herkese iyi trade'ler diliyorum. Tekrar daha farklı bir videoda, daha profesyonel bir videoda e, bu kısmı tekrar ayrıntılı bir şekilde bu konuyu ele alacağım arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.